A B C D kare olmak üzere mavi dairenin alanını soruyor arkadaşlar. Şimdi bu merkezden buraya bir tane dikiniyorum. Yine merkezden buraya bir tane dikiniyorum. Bu indiğim doğruların dik olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Çünkü T Y T inilen yarıçap diktir. Sonra yine merkezden şuradaki dikdörtgenin köşesine de bir tane yarıçap çekiyorum. Bu mavi doğruların hepsi yarıçaptır arkadaşlar. Yani buraya R dersek burası R olur. Aynı zamanda burası da R olur. Dikdörtgenin köşesinden şuraya bir tane dikiniyorum. Burada bir dik üçgen elde etmek adına indiğim bu yeşil doğrunun uzunluğu R eksi üç olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü baktığınızda burası yarıçap. Burası da yarıçap. Burası yarıçapsa şurası üç ise arkadaşlar geriye ne kalıyor? R eksi üç kalıyor. O yüzden bu R eksi üçü ben buraya yeşile taşıdım. Aynı şekilde şimdi burayı da bulacağım. Şimdi burası yarıçap. Karşısı da yarıçap. Burası altı olduğuna göre şu kısım R eksi altı olacak. E o halde ben onu buraya taşıyabilirim. Burası da R eksi altı olacak. Onu da yazalım. R eksi altı dikinmiştim zaten. Şimdi burada bir tane dik üçgen var gördüğünüz gibi. Dik kenarları R eksi üç, R eksi altı, hipotenüste R olan bir tane dik üçgen bu. Hemen dışarıya çizelim. Evet arkadaşlar, dik üçgenimizi çizdik. Dik üçgenimizi çizdikten sonra burada R'yi bulmamız lazım. R'yi bulmak için R eksi üçün karesiyle R eksi altının karesini toplayıp R kareye eşitliyorum. O yüzden şurayı biraz küçülteyim. Şuraya getirdim. Şimdi R eksi üçün karesi, R eksi üçün karesi nedir? Birincinin karesi. Şimdi R eksi üçün karesini açıyoruz arkadaşlar. R kare eksi altı R artı dokuz artı R eksi altının karesini açıyoruz. Yani R kare eksi on iki R artı otuz altı eşittir hipotenüsün karesi, yani R kare diyorum. Şimdi buradan sadeleşen ifadeler var. R kare ile R kareyi sadeleştirelim. Geriye kalanları bir yazalım tekrardan bir. Sol tarafta ne var? R kare var. Eksi altı R var. Eksi on iki R var. Yani eksi on sekiz R var. dokuz var. otuz altı var. Yani artı kırk beş var. Eşittir sıfır. Şimdi buradan bu ifadeyi çarpanlarına ayırdığınızda dokuz kere beş, on beş kere üç, on beş kere üç oluyor herhalde. Eksi on beş ile eksi üçün çarpımı çarptığınızda kırk beşi, topladığınızda eksi on sekizi veriyor. Yani R'ye buradan artı on beş gelecek ya da artı üç gelecek. Şimdi baktığınızda artı üçü yazamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü buraya üç yazdığınızda burası sıfır olur. Uzunluk sıfır olmaz. O halde bunu almıyorum. on beşi yarıçap olarak alıyorum. İsterseniz burada bu işlemi yapmanıza da gerek yok. dokuz, on iki, on beş özel üçgeni oluyor zaten arkadaşlar. R'ye on beş verdiğinizde burası on beş oluyor. Burası dokuz oluyor. Burası on iki oluyor. Yani dokuz, on iki, on beş, üç, dört, beşin üç katı Olan üçgen burada oluyor. İsterseniz yani doğrudan da görebilirsiniz. Özel üçgen zaten. Özel üçgen değilse mecburen bu işlemi yapmak zorundasınız. Şimdi R'yi on beş olarak bulduktan sonra dairenin alanını soruyor bize. Nedir dairenin alanı? Pi çarpı R karedir. Bundan sonrası artık kolay. Pi çarpı on beşin karesi diyorum. Oradan da cevabımız iki yüz yirmi beş pi olarak çıkıyor. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. İyi akşamlar.